Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde polinomlarda bölme işleminde kaldık. Bölme işlemine devam ediyoruz. Polinomlarda bölme diyelim. Polinomlarda bölme diyelim. Polinomlarda bölme. Bölme. Sayılarda bölmeye benzer şekilde yapılır. Bir diyelim. Bölünen ve bölen polinomlar. Bölünen ve bölen polinomlar x değişkeninin azalan kuvvetlerine göre sıralanır. Şimdi bölme işlemi yapılırken kural 1, bölme işleminde bölen ve bölünenler azalan kuvvetlerine göre sıralıyoruz. 2. Bölünen polinomun soldan ilk terimi bölen polinomun soldan ilk terimine bölünür. Çıkan sonuç bölümün ilk terimi olarak yazılır.
Çıkan sonuç bölümün ilk terimi olarak yazılır. Bulunan bu bölüm bölen polinomun bütün terimleriyle çarpılarak aynı dereceli terimler alt alta gelecek şekilde bölünen polinomun altına yazılır. Evet, kurallarını son iki kuralı da yazdıktan sonra örnekleyeceğiz. Bölünenin altına yazılan çarpım uzun şekilde yazıyorum ki bölmede unuttuğunuz bir şey olduğunda konuya bakıp anlayın ya da bölme işlemini çözdükten sonra neden buraya bunu yazdı hocam diye uğraşmayın, şu kurallara bakın diye. Polinomu bölünen polinomdan çıkarılır. Evet, devam edelim. Yukarıdaki işlemlere kalan polinomun derecesi bölen polinomun derecesinden küçük oluncaya kadar devam edilir. Evet, örnek diyelim. 2x kare artı 3x bölü x kare artı x. Şunun bölmesini yaparım. 2x kare ile x kare artı x diyorsa ilk önce 2x kareli terimi bulmaya çalışıyorum. Elde etmeye çalışıyorum burada. 2 ile çarparsam 2x kareyi bulur, yok edebilir miyim çıkarmadan? Tamamdır, o zaman diyorum ki 2x kare x ile 2'yi çarpsam artı 2x. Çıkarıyorum, şunlar gitti. 3x'ten x çıksa x kaldı elimde. Şimdi bakıyorum x kare artı x demiş. Altına ben şöyle bölme işleminde bir tane kalanla yazayım ki bulabileyim. Kalanlı bölme bulabileyim daha doğrusu. Mesela px'e 2x kare artı ne demiştik? 3x artı 3 diyelim. Qx'e de x artı 1 diyelim. Px'i Qx'e bölelim. Px bölü Qx eşittir soru işareti. Şurada bölmesini yapalım şimdi. 2x kare artı 3x artı 3 bölü x artı 1. Şimdi ilk önce 2x kareyi elde etmeye çalışıyorum. Ne yaparım? 2x ile çarparım. 2x çarpı x 2x kare. 2x artı 2 artı 2x. Çıkarıyorum. Şunlar gitti. 3x'ten 2x çıktı. X artı 3 kaldı. Artı 1 dersem x artı 1 çıkar. Şunu da çıkarıyorum. 3'ten 2 1 çıksa kalan 2. K 2 bölüm nedir? Bx ya da 2x artı 1. Bölümde 2x artı 1 oldu. Evet.
Bir dahaki dersimizde tanımla devam ediyoruz. Bu dersimizin sonuna geldik. Hemen tanım diye başlık atalım. Bir dahaki videomuzda da tanımla devam edeceğiz. Bu dersimizde bölme işlemini öğrendik. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.